Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmaları da bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım. Tabii tablomdan faydalanarak özellikle at çıkartmaya, aktarmaya, önermeye çalışıyorum. İyi sonuçlar da almayı bekliyorum her zaman için ama her zaman da istediğimiz, beklediğimiz sonuçlar tabii ki gelmiyor. At yarışının doğal özelliği bu. Keşke her dediğimiz olsa. Birinci koşu. Bununla başlayalım. Handikap yirmi bir, handikap bir koşacaklar. dört nolu safkan. Bu üç buçuk yaşındaki erkek safkanlar. Bunlar yaş avantajıyla kilo indirimi alıyorlar. Bir de zaten şart gereği kilosu hafif ve kazanç atı dört kazanması gerekir normalde. dört handikap yirmi bir bu koşuyu birinci bitirmesi gerekiyor. Kurgularınıza tek olarak da öneririm dört nolu safkanı. Sürpriz atım plase durumunda beş. Müslüm Çelik'teki safkan. Onda da kilo avantajı olsa da dörde göre rakip babında kalır. Ve diğer atlar bir A G F, bunlardan tuttuğunuz varsa ilave etmeyi gene size bırakırım. Handikap yirmi bir, kazancı yüksek, şartı ağırdır. Bazen sürprizleri gelir. Ağır kilolu atlar dahi arada bir kazanıyorlar. Tabii kısa mesafelerde, uzunlarda hafif kilolu atlar çok daha ön planda oluyorlar. Direkt dört şarta uyan safkan kazanmalı bence. Normalde kazanıyor bu tip atlar. İkinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar. Çok fazla bakmadım bu koşuya. dokuz yüksek A G F güvenmem Maiden atı. Tek atacak arkadaşlarımıza itiraz da etmem. Zaten at bulamıyoruz Maiden'larda. yediyi ben rakip olarak direkt önereceğim. Yazmanızı tavsiye edeceğim. yedi tecrübeli safkan durumunda grubunda kaliteli atlarından biri. Apranti artısı ile dokuzda jockey eksisi var. <laughs> Sıkıntı bu. yedi dokuz yazmanızı tavsiye ediyorum. Kalan gruptan herhangi bir at varsa tuttuğunuz, gördüğünüz, duyduğunuz A G F takip edebilirsiniz. Yazır. Maiden sonuçta. Kayıp koşuyor, kayıp koşuyor. Bir at geliyor aradan çıkıp. Böyle. Üçüncü koşusu handikap on altı dişi handikap bir, bir ayarlı koşu da burası. Burada hafif kilolu atlar yok. altı var, o da zayıf kaldı iyice. E, yukarıdaki kilo almış atlar var ve dört arkadaşlar çok yüksek A G F bu grup için. Son yarış handikap on altı kazandı. Kilo alıp gelir buraya tekrar. Şimdi altmış biri korumaya kalkarlar. Gelmemesinin sebebini söyleyeceğim. Kayba yani ikinciliğe koşarlar dördü. O ihtimal yüksek, dikkat edin. O yüzden tek önermeyeceğim. Yukarıda bir at çıktı. Yarışın favorisi bu olur. iki nolu safkan. Normalde bu atın kazanması gerekir. Bu atın da kazanma sebebi kazanç handikapının uyuyor olması. iki uyuyor, dört uyumuyor.
Hani, e, hani dördü tek atacak arkadaşlarımız. Değmez bu riski almaya. ikiyi en azından yazınız. dördü yazıyorsak da biri de ihmal etmeyin. Bunda da apranti indirim var. İhtimallidir. Kazanabilir bakın. Grubun kaliteli atı bazen iki de gitmiyor yarışa. Bu kalitede kalmış atlar yarış kazanıyorlar arada bir. Genelde ikinci çıkıyorlar ama bir de kazanabilir, sürprizini yapar. Yarışın sürpriz atı olur. Kalan grup üç, beş, altı gibi atlardan inandığınız, tuttuğunuz varsa ilave ediniz. Örneğin dört eksik koştu, beş arkasından geliyordu bu geçen yarışında. Bugün belki değişik bir şey yaparlar. altı, beş bu sefer öne geçer. Yani böyledir. Bu ayarlı yarışlardır sonuç olarak. O yüzden tek kullanmak her zaman risklidir. Hafif kilolu, hafif kilolu A G F'leri tek atın. Bu handikap on altıda ağır kilo almış, kazanmış atları tek atmayınız. Anında böyle satışa geliriz. Dördüncü koşusu handikap on altı, gene handikap bir, gene bu da ayarlı koşulardır. Ha diyeceksin hepsi ayarlı mı? Handikap ayarlı arkadaşlar, şey değil. Hani jokeyler, apranti, o ayar değil yani. Şu ayardır yani, şu handikap puanı ayarlı koşulardır. Cümle yanlış yere gitmesin. At yarışı normal yarıştır. Handikaplar ama handikap ayarlı koşulardır. O gün için kim uygunsa onlar gider kazanırlar. Kilodan, handikaptan, kazançtan, aprantiden, jokeyden birçok birçok olay var. Uzun, kısa. Bunlar hep değerlendirmeye alıp analizini yapıp aktarım ya da genel bir tercih yapmak zorundasınız. Tahmin veriyoruz tabii. Biz de buna istinaden vermekteyim ben tahminleri. Handikap on altı bir uzun mesafe. Hafif kilolu atlar kazanır. Bunlar dokuz yedi. Biri startta kalıyor. Biri sıfır çekiyor. Bunlar düştüğü anda dokuz yedi, geriye kalan grupta hafif kilolu sadece sekiz kalıyor. Dinamit, o da A G F. Kazanır mı? Tabii ki kazanabilir. Ancak burada iki tane tempocu at var. Biri gene Dinamit, diğeri de Düldül. Düldül apranti ile başarılı yarışları yapan tempo atı. Dinamit de öyle. Biri ayakta kalacak ama hafif kilolu atın ayakta kalması daha mantıklı olur. Ama tabii ki elli dört handikap nereye kadar? O yüzden bu atta tek yazılmaz. Kolay kolay kazanırsa bizde olursun dediğim safkandır. Burada beş nolu safkan. Bakın kalan grup iyice ağırlaştı. Burada beş Karaca direkt yarışın şartına ortak olur. altmış üç handikap, kazanç biraz var. Hani bazen bu handikapı da koruyorlar. iki, üç, dört yapmaya çalışıyorlar. Bazen kazanıyorlar. İsterlerse kazanabilecekleri bir grupta start alıyor beş. Kurgunuzda mutlaka bulunsun. Bak bu yarışın analizi bu şekilde.
altı dişi safkan ters mesafeye rağmen Vedat Abiş'te sürpriz koşuyu yapar. sekiz üçten ben sekiz ayakta kalır diyorum. Eğer sekiz düşerse üç. Eski Sevalcan satışa girdi bu dişi safkan. Handikap da düştü, bitti. Hatta ciddi bir sıkıntı var anladığım kadarıyla. Eski günlerin hatırına dört. Bakın hala yukarıda bir dört duruyor. Bunlar, bunların işaretini yapayım. Yarışın genel anlamdaki karışıklığını, zorluğunu aktarmak için aprantisine rağmen iki. Apranti indirimi artısıyla bir Kasap Ender yapabilir bu koşuyu. Bu da kazanç atı durumunda ki kimse gitmezse Kasap Ender gidiyor örneğin. Sürpriz yapar gelir tabii. Bunlardan da işaret yap işaretleyebilirsiniz. Arap grubu zaten itiraz etmem. Amacım çok at yazdırmak değil. En şanslı atları tespit edip aktarmak sizlere. O da beş nolu safkan bende çok ciddi şanslı koşar durumda. Yeter ki istesinler. Rakip olarak da dinamiti görmekteyim. Bırakırlarsa kimse geçmez. Şarttan dolayı sekiz kazanır. Yani düldül de üstüne falan gitmez yani. Böyle bu koşu. beş sekizden sonrası tamamı tercih sebebi, dilediğinizi işaretleyebilirsiniz. Tuttuğunuz atları. Beşinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar. Burada bizim yatış yeri burası zaten. Yani hiç, hiç tartışmaya bile gerek yok. Yatacağız. Şimdi diğer atları işaretini yapayım. Diğer atlardan önereceğim safkan yok. İki at var. Burayı kazanacak at. altı ve yedi. Tabii isterlerse kazanacaklar at. altı ve yedi. yedi on boy, beş boy bir avans bir öndeki atları. İlk yarışında ikincilik yaptı. Oradan aldı kaliteyi. Starttan biraz üç beş boy geç çıkar da yarışı hedefledilerse yedi kazanır. Grubun kaliteli atı bu. yedi eksik koşarsa diğer atı da altı nolu safkan ve Dabiş'le sürpriz yapar gelir ki plase durumunda çok da sürpriz değil. Bu da şart bir maiden atı durumunda. Ben az at gene önerim bu olacak. altı yedi. Diğer atlarda hiçbir şey görmedim. Yani maiden çıkacak vasfı görmedim diğer atlarda. Karambol'den bir at gelir. Kalan gruptan. Öyle hani iki A G F, iki, ikiye karşılık, yüzde yirmi bire karşılık yüzde ikiyi bakayım dört nolu safkan. Fark etmiyor benim için A G F'si. Benim gözümde aynıdır. Ki bu da kötü bir at değilmiş. Kaya yürekli. Yani diğer atlarda görememem gelmeyecekler anlamına gelmiyor. İş kapatmaya kadar gider.
Keşke az at altı yedi ile kurtarabilsek burayı. Yani denemek isteyen arkadaşlarımız da iki at. Ya da tuttuğunuz bir iki at daha ilave edin. Yoksa kapatmaya kadar gidiniz. Koca koca jokeyler var. on birde, üçte, sekizde atlarda bir şey göremiyorum. Yani buranın iyi jokeyleri. O yüzden yani şu ata dikkat edin arkadaşlar. Böyle yapıyorlar bakın bu. Yeni fark ettim tabloda. sıfır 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 artık yüzde iki A G F çıkar bu ata. Atta yok bir şey yani şart birde yok. Bir bakıyorsunuz at yarışta kazanmış birinci. İşte o atlar dört sonucu atlar. O yüzden kapatmalık olur bence kalan atlar. Altıncı koşu K V yedi. Burada altı nolu safkan. Kazandığı K V yediden sonra burayı da kazanmasını yanlış hatırlamıyorsam şu birinci K V yedi idi. Burayı da elli dört buçukla bakın bu da yaş avantajıyla koşuyor. Bunlar dört yaşında olsa elli altı buçuk olur. Yani elli yedi olur. Diğerleriyle aynı olacaktı. Vedat abi elli beşe biner. elli beşle de kilodan çok şanslı koşar. Son yarışından çok şanslı koşar. Hani kısmen de ezilmeyecek bir kaliteye sahip grup içerisinde altı yüzde beşinci at falan çıkmaz. Direkt favori tek olması gerekir burada. Kazanmasını bekliyorum. altı. Hani rakip yazalım. Tabii ki bakın K V yedilerde sürpriz zaten dengeli atlardır grup. Sürpriz olasılığı vardır. İlk başta ikiye dikkat edin. altmış şartın kilosunda sürpriz yapar gelir gene. Grubun kaliteli atı para kazanamadı. Burayı kazanır giderler. Ve diğer atlar tuttuğunuz varsa, gördüğünüz varsa ilave etmeyi size bırakırım. Hiçbirini artık itiraz etmiyorum. altı ve ikiden sonra altı tek olması ve kazanması gereken bir safkan koşuyor. yedinci koşu şart dört. Burada günün teki bir arkadaşlar. Bir nolu safkan burayı kazanmalı. Sürpriz ikilisi de arkasına beş girebilir, onu gördüm. bir beş bekliyorum ben burayı. dört şart bir kazan. Diğer atlar açıklamasını yapmayacağım ama diğer A G F'lerden tuttuğunuz varsa işaretlemeyi size bırakacağım. bir geçilmemeli bu gruba. Sürpriz ikilisi de beş olur bence. sekizinci koşu şart beş dört yukarı Araplar. Şurası şart dört olsa bakın bu önemli. Şart dörtte böyle sonuncu atları arayın. Sürpriz arayın şart dörtte. Şart dördün dört yukarısında. Şart beşlerde genelde favoriler kazanıyor. Yani çalışıyorsunuz favori. Hayalet Şehir Ekürüsü ile birlikte. Yani geçilirlerse de Yapacak diyecek lafım kalmıyor artık yani. Kalktı burada dört. Gördüğüm rakip dört. Kim rakip olur derseniz geçilirse de iki, dörde geçilir. Çok at yazıyorsanız dört. Grubun kaliteli atları var. bir, altı. Gelmez demem yani. Bu tip gruplar böyle. Şart dört olsa çok at yazardık. Ancak şart beşte normalde iki kazanmalı ve tek olmalı. Müslüm Çelik umarım terbiyesizlik yapmaz. İkinci olmaz yarıştan. Öyle çıkmazlar. İkinci oluyorsa satmıştır. Dokuzuncu koşu satış üç yaşlı İngilizler. Burada dişi iki tane safkan ön plandalar. Favori plaseler doğru. Bu satış koşuları da sıkıntılı ve belirsiz olur. İyi erkekler satışa gelmez ki gelmemişler. İki yarıştan çıktı. dört beş arkadaşlar. beş Bursa attı. Yarış iyiydi Ankara'da. Burada pisti yadırgamazsa Ankara, rakımı yadırgamazsa dörde ciddi rakip olacaktır. dört beş geçmenizi tavsiye ederim. beş eksik koşarsa dört kazanır. Hani son ayak tek iki mi atalım? dört. Kalan gruptan bir şey göremiyorum bakın. Yani öyle erkek atlardan ekstra bir koşu kim yapar bulamıyorum ama hani A G F takip edebilirsiniz. Bir ara iyi bir koşu çıkartmıştı Givgat gibi. Artık sallayacağım yani. Bir gibi erkek safkan bir tane olsun diyorsanız biri yazıp diğer atlardan tuttuğunuzu ilave edebilirsiniz. Ankara bu kadar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.